Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah 60 yıl ömür verdiği kişinin mazeret gösterme imkanını ortadan kaldırmıştır. Bu konudaki diğer bir rivayet de Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan. Ömer radıyallahu anh, Bedir Harbi'ne iştirak etmiş yaşlı sahabilerle beraber beni de istişare meclisine dahil etti. Sahabilerden biri buna içerledi ve Hazreti Ömer'e, "Bu neden bizimle beraber oluyor? Oysa bizim onun yaşıtı çocuklarımız var" dedi. Hazreti Ömer, "Bildiğiniz bir sebepten dolayı" diye cevap verdi. Derken bir gün beni çağırdı ve büyük sahabilerin meclisine aldı. Bana öyle geliyor ki o gün beni onlara ispat etmek istiyordu. Sahabilere, Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde diye başlayan Nasr suresi hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu. Bir kısmı, yardım görüp fetih gerçekleşince Allah'a hamd ve istiğfar etmekle emrolunmaktayız dedi. Kimi de hiçbir yorum yapmadı. Hazreti Ömer bu defa bana hitaben, "Ey İbni Abbas, sen de mi böyle diyorsun?" dedi. Ben, "Hayır" dedim. Peki ne diyorsun diye sordu. Ben de, bu sure Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ecelinin kendisine bildirildiğini ifade etmektedir. Allah'ın yardımı ve fetih sana gelince ki bu senin ecelinin geldiğinin alametidir, Rabbini hamd ile tesbih et, bağışlanma dile. Çünkü o tövbeleri kabul edendir buyruluyor dedim. Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimiz, ben de bu sureden senin dediğinden başkasını anlamıyorum dedi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Kendilerine normal bir ömür verilmiş kimseler, eğer hallerini bu süre içerisinde düzeltmemişlerse, Allah Teala'ya karşı ileri sürebilecekleri herhangi bir mazeretleri yoktur. 2. Hayatın noksan ve eksikliklerini yine hayatta ikmal etmek gerekmektedir. 3. Ömrün sonlarına doğru iyilikleri ve ibadetleri arttırma teşvikinin altında yatan hedef de geçmişteki eksikliklerin bir ölçüde de olsa telafi edilmesidir.
4. İlim ve ulemanın değeri her şeyin üstündedir. 5. İstiğfar ve hamdin arttırılması işlerin sonuna yaklaşıldığının tabii bir delili sayılmaktadır. 6. Abdullah İbni Abbas, Kur'an bilgisinde üstün bir mevkiye sahipti. Ona Tercümanül Kur'an denilmesi boşuna değildir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize her daim hayır ehli olmayı nasip eylesin. Amin.